İngiltere'de sanayi devriminin kalbinde yükselen ve bir zamanlar yollara damgasını vuran iki ikonik marka Austin ve Morris. Günümüzün en ünlü otomobilleri olan Mini Cooper ve Land Rover gibi araçları üretip dünya otomotiv tarihine adlarını yazdıran bu iki marka günümüzde esameleri bile okunmamaktadır. Peki ne oldu da bu markalar günümüze kadar ulaşamadı? Bu kadar güçlü birer otomotiv devi nasıl oldu da tarihe karıştı? Ülkemizde 70'li yıllarda üretilen BMC kamyonlarının ön ızgaralarında isimlerine aşina olduğumuz bu iki marka 20. yüzyılın ortalarına kadar yenilikçi mühendisleriyle halkın sevgisini kazanan önemli otomotiv devleriydi. Özellikle İngiltere'de ürettikleri ikonik otomobil modelleriyle geniş bir kitleye hitap eden ve motor teknolojileriyle birçok araca hayat veren bu markalar bir anda ortadan kayboldular. Bu iki markanın neden kaybolduğundan önce nasıl ortaya çıktığı ve gelişim dönemleri hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Sanayi devrimi sonrasında yükselen otomotiv endüstrisi 20. yüzyılın başlarında birçok öncü markanın sahneye çıkmasına zemin hazırladı. Bu markalardan biri olan Austin, 1905 yılında mühendis Herbert Austin tarafından Birmingham yakınlarında Longbridge'de kuruldu. Austin başlangıçta küçük atölyelerde üretim yapan bir girişimken kısa sürede İngiltere'nin önde gelen otomobil üreticilerinden biri haline geldi. Diğer yandan Morris Motors 1913 yılında William Morris tarafından Oxford'da kuruldu. Morris bisiklet üretiminden gelen tecrübesini otomobil sektörüne taşıyarak ilk modeli olan Morris Oxford'u piyasaya sürdü. Basit tasarım ve düşük maliyetli üretim teknikleri sayesinde bu model kısa sürede İngiltere'nin en çok tercih edilen araçlarından biri oldu. William Morris'in seri üretim tekniklerini ustalıkla uygulaması markayı hızla büyüyen bir otomotiv devine dönüştürdü. Austin ve Morris ilk yıllarındaki başarılarının ardından 1920'ler ve 1930'larda İngiltere otomotiv sektöründe adeta zirveye oynayan iki dev marka haline geldiler. Özellikle artan otomobil talebini karşılamak için geliştirdikleri yenilikçi stratejiler ve teknolojiler onları İngiliz halkının gözünde ulaşılabilir ve güvenilir markalar olarak öne çıkardı. Austin'in yükselişi Austin 7 modelinin başarısıyla ivme kazandı. Austin 7 modeli kompakt ve uygun fiyatlı yapısıyla halk arasında büyük bir popülerlik kazandı ve halkın arabası unvanını aldı. Bu kompakt otomobil uygun fiyatı sayesinde sadece İngiltere'de değil tüm dünyada tanınır hale geldi. Hatta Austin 7 Almanya'da BMW'nin, Japonya'da Nissan'ın ilk modellerine ilham kaynağı oldu. Almanya'da BMW'nin ilk otomobili BMW Dixie, Austin 7'in lisansıyla üretildi. Markanın giderek ünlenmesi fabrikanın üretim kapasitesini arttırmasına ve daha geniş bir model yelpazesi sunmasına olanak tanıdı. Morris ise üretimde seri üretim tekniklerini geliştirerek büyük bir avantaj elde etti. William Morris otomotiv sektöründe maliyetleri düşürmek için parçaların standartlaştırılmasına öncülük etti. Bu yaklaşım Morris'in otomobillerini daha ekonomik hale getirerek geniş bir tüketici kitlesine hitap etmesini sağladı. Özellikle Morris Minor, ve Morris 8 modelleri hem İngiltere'de hem de Birleşik Krallığın hakim olduğu diğer ülkelerde büyük ilgi gördü. Morris 1920'lerin sonunda İngiltere'nin en büyük otomobil üreticisi unvanını kazandı. Günümüzde Çinli SAIC Motor Corporation tarafından faaliyetlerini sürdüren ve ürettiği elektrikli ve fosil yakıtlı araçlarıyla hem ülkemizde hem de Avrupa'da başarılı bir satış grafiği yakalayan MG, zamanında Morris Motors'un araçlarıyla bir marka haline gelen köklü bir otomobil üreticisidir. MG'nin açılımı Morris Garage anlamına gelir ve marka Morris otomobillerini modifiye etmesiyle tanınmıştır. 1924 yılında İngiltere'de kurulan MG, Morris Garage adlı bir bayinin Morris marka spor otomobilleri modifiye etmesiyle başlayan bir hikayeye sahiptir. MG'nin kurucusu olarak kabul edilen Cecil Kimber, Morris Garage'da çalışırken Morris otomobillerini daha sportif ve şık hale getirip bu araçları pazarlamaya başladı. Kısa sürede MG sportif tasarımlarıyla tanınarak otomobil dünyasında önemli bir yer edindi. Ancak 1970'ler ve 1980'lerde Morris Motors ile birlikte British Leyland grubunun bir parçası olan MG ciddi finansal zorluklarla karşılaştı. 1980'lerde üretim faaliyetleri durma noktasına geldi. 2005 yılında Çinli SAIC Motor Corporation markayı satın alarak yeniden hayata döndürdü ve MG bugün modern otomobil teknolojileriyle faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyor. 1952 yılında İngiltere'nin iki büyük otomobil üreticisi Austin ve Morris küresel otomotiv pazarında daha güçlü bir rekabet gücü elde etmek ve konumlarını sağlamlaştırmak amacıyla birleşti. Bu birleşme sonucunda British Motor Corporation yani BMC kuruldu. BMC kısa sürede İngiltere'nin en büyük otomobil üreticisi haline gelerek ülkenin toplam otomobil üretiminin yaklaşık %40'ını karşılar hale geldi. Birleşme sürecinde Austin'in kurucusu Herbert Austin ile Morris Motors'un kurucusu William Morris, operasyonel liderlik açısından farklı yaklaşımlara sahip olmalarına rağmen şirketlerinin kaynaklarını ve teknolojilerini birleştirmenin avantajlarını gördüler. Austin'in mühendislikteki tecrübesi ve Morris'in geniş bayi ağı BMC'nin hızla büyümesini sağladı. Birleşmenin ardından A seri motor gibi yenilikçi teknolojiler her iki markanın modellerinde kullanılmaya başlandı. Ayrıca Morris Minor ve Austin A30 gibi popüler modeller üretim bandında kalmaya devam etti. 1959 yılında piyasaya sürülen efsanevi Mini, BMC'nin bu birleşmeden doğan yaratıcılık ve işbirliğinin en büyük simgesi haline geldi. Her iki marka aynı çatı altında birleşmiş olsalar da Austin ve Morris kendi marka kimliklerini koruyarak üretim yapmaya da devam etti. Bu birleşme yalnızca İngiltere'de değil, Türkiye'de de önemli etkiler yaratmıştır. Türkiye'de BMC markası özellikle ticari araçlarıyla tanındı. Türk BMC 1964 yılında İzmir'de kuruldu ve ilk yıllarında Austin ve Morris markalı ticari araçlar üretti.
1966'dan itibaren ise kamyon, kamyonet, traktör ve motor üretimi de yapmıştır. Türkiye'deki BMC'nin sermayesinin %74'ü yerli, %26'sı ise İngiliz BMC'sine aitti. Bu ortaklık Türkiye'deki otomotiv sektörünün gelişimine önemli katkılar sağladı ve BMC'yi yerli üretimde öncü markalardan biri haline getirmiştir. İngiltere'de kurulan yeni şirket her iki markanın mevcut modellerini geliştirmeye devam ederken otomotiv pazarında farklı segmentlerdeki talepleri karşılamayı hedefledi. Bu dönemde Morris Minor ve Austin A40 gibi popüler otomobiller BMC çatısı altında üretilerek büyük bir ticari başarı elde etti. BMC'nin başarısının temelinde hem binek otomobiller hem de ticari araçlar üreterek geniş bir müşteri kitlesine hitap etmesi yatıyordu. Şirket Morris ve Austin'in uzmanlıklarını birleştirerek dayanıklı, ekonomik ve yenilikçi araçlar geliştirdi. Özellikle Morris J2 minibüs ve Austin A55 Cambridge gibi ticari araç modelleri işletmelerin ihtiyaçlarını karşılamada öncü oldu. 1959'da piyasaya sürülen efsanevi Mini, BMC'nin en büyük başarılarından biri olarak öne çıktı. Sir Alex Issigonis'in yenilikçi tasarımıyla geliştirilen Mini, hem şehir içi kullanımda sunduğu pratiklik hem de sportif performansıyla dünya çapında büyük ilgi gördü. Bu araç BMC'nin yenilikçiliğinin ve pazar odaklı yaklaşımının bir simgesi haline geldi. BMC ticari araç üretiminde de aktif rol oynadı. Morris FG kamyonetleri ve Austin Gipsy arazi araçları dayanıklılıkları ve uygun maliyetleriyle ticari araç segmentinde önemli bir yer edindi. Şirketin başarısının bir diğer önemli unsuru geniş bayi ağı ve ihracata verdiği önemde saklıydı. Bu sayede hem İngiltere'de hem de uluslararası pazarda güçlü bir konum elde etti. 1968 yılında İngiltere otomotiv endüstrisinin küresel rekabet karşısında zorlanması ve sektördeki finansal zorluklar nedeniyle dönemin iki büyük otomotiv grubu olan British Motors Corporation ve Leyland Motors hükümetin de teşvikiyle birleşti. Bu birleşme sonucunda British Leyland Motor Corporation yani BLMC kuruldu. Yeni şirket İngiltere'nin en büyük, dünyanın ise 5. büyük otomobil üreticisi haline geldi. Bu birleşme BMC'nin Austin ve Morris gibi popüler binek araçlarını Leyland'ın Rover ve Triumph ve ticari araç segmentindeki güçlü modelleriyle bir araya getirdi. Leyland'ın otobüs ve kamyon üretimindeki uzmanlığı BLMC'nin portföyünü çeşitlendirerek ticari araç pazarında da önemli bir güç haline gelmesini sağladı. BLMC birleşmenin ardından dönemin en büyük otomotiv şirketlerinden biri olarak Rover, Jaguar, Mini ve Austin gibi markaları bünyesinde topladı ve Mini, Morris, Marina, Austin, Allegro gibi geniş bir model yelpazesinde araçlar piyasaya sürdü. Ancak bu geniş yelpazede başarıyı sürdürebilmek için gereken yönetim becerileri ve piyasa stratejileri yetersiz kaldı. Özellikle yönetimsel karmaşa, işçi grevleri ve düşük üretim kalitesi şirketin karlılığını olumsuz etkiledi.
Ticari araç segmentinde ise Leyland'ın otobüsleri ve kamyonları küresel pazarda rekabetçi olmaya devam etti. Leyland Atlantin gibi ticari modeller şirketin bu alandaki mirasını güçlendirdi. Ancak birleşme sonrasında şirketin finansal durumunu toparlama çabaları otomotiv sektöründeki artan küresel rekabet ve Japon otomobil markalarının yükselişiyle daha da zorlaştı. 1975'e gelindiğinde BLMC büyük mali sıkıntılar içinde devletten yardım istemek zorunda kaldı. İngiliz hükümeti şirketi kurtarmak için BLMC'yi kamulaştırarak British Leyland olarak yeniden adlandırdı. Ancak bu yeniden yapılandırma da uzun vadeli bir çözüm sunamadı. Üretim sorunları ve finansal darboğaz şirketin devamını sürdüremez hale getirdi. 1980'lerin başında BLMC parça parça satılarak dağıtıldı. Morris markası 1980'lerin ortalarına gelindiğinde üretimden kaldırıldı. Morris ismi son olarak 1984'te üretildi ve ardından kullanımdan kalktı. Rover Group'un yeniden yapılandırılması sırasında Morris markası da sona erdi. 1980'lerin sonunda Austin markasının bağımsız kimliği de yavaş yavaş kayboldu. 87 yılında Rover Group Austin markasını kullanmayı bıraktı ve birçok model Rover adı altında yeniden markalandı. Austin ismi bu tarihten sonra otomotiv dünyasında kullanılmadı ve Rover, Rover Group olarak yeniden organize edildi. 1994 yılında BMW tarafından satın alındı. BMW 2000 yılında Rover markasını Phoenix Consortium'a sattı ve MG Rover Group olarak yeniden yapılandırıldı. Ancak MG Rover 2005'te iflas etti. Rover markası 2005'te üretimi durduruldu. Ancak MG markası Çinli otomotiv üreticisi SAIC tarafından canlandırıldı. Bunu videonun başında da bahsettiğimiz gibi halen faaliyetlerine devam etmektedir. Jaguar ise 1984'te Rover Group'tan ayrılarak bağımsız bir şirket haline geldi. 1989'da Ford Motor Company tarafından satın alındı. 2008 yılında ise Tata Motors tarafından satın alındı ve halen Jaguar Land Rover bünyesinde faaliyet göstermektedir. Mini ise Rover grubun bir parçası olarak BMW'nin satın alımına dahil oldu. Rover battıktan sonra BMW Mini markasını modernize etti ve bağımsız bir marka haline getirerek yeniden piyasaya sürdü. Mini günümüzde de BMW'nin bir parçası olarak başarılı bir şekilde faaliyet göstermeye devam ediyor. Land Rover ise 1988'de Rover grubun bir parçası olarak bağımsız bir marka haline geldi. 1994 yılında BMW tarafından satın alındı. Ardından 2000 yılında Ford'a satıldı. Land Rover 2008 yılında Jaguar ile birlikte Tata Motors tarafından satın alındı ve Jaguar Land Rover grubunun bir parçası olarak faaliyet göstermektedir. Triumph ise BLMC'nin spor otomobilleriyle tanınan markalarından biriydi. 1984 yılında Triumph markası üretimi durduruldu ve marka faal olarak kullanılmadı. Triumph'ın isim hakları BMW'ye geçti ancak şu ana kadar yeniden canlandırılmadı.
Leyland, BLMC'nin ticari araç ve kamyon segmentinde faaliyet gösteren markasıydı. BLMC'nin dağılmasının ardından Leyland, Ashok Leyland olarak Hindistan'da varlığını sürdürdü. Ayrıca Leyland Trucks, DAF Trucks tarafından satın alındı ve günümüzde Avrupa'nın önde gelen kamyon üreticilerinden biri olarak faaliyet göstermektedir. Austin ve Morris İngiliz otomotiv tarihinin önemli bir parçası olarak kabul edilir. Bu markalar İngiltere'nin otomotiv endüstrisindeki altın çağının temsilcileri olarak hatırlanır. Her ne kadar günümüzde batmış iki marka olsalar da ürettikleri modeller bağımsız birer otomotiv devine dönüşmüştür. BMC Türkiye'deki yatırımlarını da 1989 yılında Türk yatırımcı Mehmet Emin Karamehmet'in sahip olduğu Çukurova Holding'e satarak Türkiye'deki faaliyetlerinden çekilmiştir. Bu satın almayla birlikte BMC tamamen yerli bir marka haline geldi ve İngiltere merkezli BMC ile bağlantısı sona erdi. Günümüzde İngiltere'de bile bu markanın esamesi okunmazken Türkiye'de BMC markası hala yaşamaktadır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka tarihi araç videosuyla tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.